Oy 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 kardeşim bu ne? Oğlum Türk oyuncu gördüğüme bu kadar sevineceğimi hiç. Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni P U B G Mobile videosu sizlerleyim. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi military base atlayışımızı gerçekleştiriyoruz ve ben squad bir şekilde. Dostlarım videomuza geçmeden önce sizlerde küçük isteklerim var. Kanalımızın, videolarımızın önerilmesi için, yani gösterim sayılarımızın artması için, yani dediğim gibi aynı zamanda da önerilmesi için like'larınıza, yorumlarınıza gerçekten ihtiyacım var. O yüzden bir like atıp bir de yorum bırakırsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalımızı yükseltmek için, destek olmak için de abone olduktan sonra bildirimleri tümü yaparsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Bildirimleri tüm yapmanız video atar atmaz anında size haber gelmesi demektir. Zaten videolarımızı artık saat beşte paylaşıyoruz. E, hafta sonları, e, hafta içi beşte, hafta sonu saat e, ikide paylaşıyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Biraz saçma bir kill oldu ama aldık, güzel. Tamam, lootumuzu ayarladık arkadaşlar. Oynuyoruz. Niye pusuyorsunuz anlamıyorum ki güzel kardeşim. Kör oldum.
Oha! Şükür Türk denk geldi yani, yeter kanka. Artık hani sövüş kısmına geçiyoruz yavaş yavaş. Tamam. Oy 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 kardeşim, bu ne böyle? Oğlum Türk oyuncu gördüğüme bu kadar sevineceğimi hiç aklıma gelmezdi lan. İkilimizi de aldık. Güzel, iyi bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Çalacağım şimdi arkadaşlar. Valla delirdim ya, gel. Ver abi, ver ver ver. Reis ne haber ya? Tamam, M yediyi alalım, buradan direkt rushlayalım abi. Senden günah gitti kardeş. Botçu vuralım. O adam geri gidip vuracağım ya. Arkadaşı var diye direkt atlamak istedim de. Arkadaşı değilmiş galiba. Ne bakıyorsun lan gevşek. Tamam, bunlar da bitti. Çok güzeliz arkadaşlar. Baya baya iyiyiz. Burayı temizledik. Temizleyememiş olabiliriz. Şu iki büyük binada da adam olabilir. Yani muhtemelen bence var. Aynen, bombalar bombalar atlıyor yine. Kardeşim, etrafın içinden ben geçeyim. Dışarıdan siz ayıklayın beni. Ha? Oldu mu lan?
Bu bot. Şu yukarıda bir akıllı kardeşim var da kendini biraz akıllı sanıyor. Şimdi ona da bir bomba. Şöyle ağzına layık bir şey. Bakmıyorsa kardeşim rush atarız. Sıkıntı yok. Şöyle bir deneme yaptık. Tutmayacak zaten muhtemelen. Ağzınıza layık bir şey beyefendi. Kanka nereye gidiyorsun kanka? Onur kardeşim öyle bir pusu olay yok ya. üç x'imizi de bulduk. Bize bir araba lazım. Onu da şuradan buluruz muhtemelen. Güzel bir şekilde temizledik arkadaşlar burayı. Ama şöyle bir olayımız var. Şimdi buralarda adam var mı kardeşim? Bakıyoruz. Yok gibi duruyor ama yine de belli olmaz arkadaşlar. Şu öndeki motoru alıp oradan direkt rushlayacağız. Halledeceğiz kardeşim. Buradan Roza'ya bakarım. Oradan da kimse yoksa Pochinki, Georgopol diye gezeceğiz yine. Siz like'ınızı atın, gerisini bana bırakın arkadaşlar. Bu arada oyun düzeldi gibi bugün yani. Bakın görüyorsunuz yanında Türkler akıyor. Ya inşallah böyle devam eder yani. Bir nazar değdirmem şu anda. Ya oyun bir tık düzeldi gibi arkadaşlar. Bakın katil avcı falan filan bir şeyler. Türkler gördüğünüz gibi yanda. Berkay'ından tut. Hani Cenk'ine. Türk bayrağı koymamış Cenk ama Melih var. Yani akıyor arkadaşlar oyun güzel bir şekilde. Bu arada orada biri var mı? Oyunumuz güzel bir şekilde bugün akıyor. İnşallah böyle devam eder. Yavaş yavaş düzeliyor mu? Ne oluyor anlamadım arkadaşlar ben de. Halledeceğiz kardeşim. Buradan direkt Pochinki'yi oynuyorum ben. Bot bu ya. Kaskına dokunmayalım. Bu bot. Vallahi Pochinki de boş arkadaşlar. Buradan direkt e, Georgia tarafına falan oynayacağım. Bakalım oralarda adamlar var mı?
Allah Georgia da boş arkadaşlar ama direkt tepeye drop attı. Şu drop'u oynayalım, oraya gelen olur. Oğlum oyunun sesi ne oldu? Uzun süre kulaklık taktığın için uyarı veriyor falan filan bir şeyler diyor arkadaşlar. Uzun süre bir saattir falan takıyoruz muhtemelen. Yine video deniyoruz kardeşim. Emek emek çalışıyoruz, halledeceğiz. Oğlum benzin drop'a tam yetti. Lan dur. Benzin drop'a tam yetti tamam da şimdi buradan nasıl çıkacağız biz biri gelirse? Oyun şimdi... Abi söveceğim bak. Şunu lan! Ananı avradını şimdi var ya. Atma bir beni yere, atma. Heh. Groza geldi. Groza alınır. Eyvallah da arkadaşlar. Benzinimiz bitti. Öyle bir sıkıntımız var. Onun dışında bir sıkıntımız yok şu anda. Ya ama oha ya. Oğlum bu kadar da olur. Ne yaptınız? Ne pususuna yattınız? Neyse en azından Türk olmanızı e, hoşuma gidiyor sadece. Yani Türkler arkadaşlar. Arap yok. Arap olmasın yeter. Bıktım yani. iki üç gündür Araplardan bıktım. Dostlarım o zaman bu videomuz da böyle olsun. Türkler kardeşimiz böyle Türk kardeşlerimiz yavaş yavaş oyuna geliyor gibi anlamadım. Birkaç gündür bana mı denk gelmiyor diyeceğim. Kimseye denk gelmiyor. Yani birkaç kişiye daha baktım aslında. Bilmiyorum, inşallah yavaş yavaş yeni modda gelince oyunumuz toparlanacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.